Değerli işçi emekli kardeşlerim, haftanın ilk iş gününden hepinize kolaylıklar diliyorum. Evet arkadaşlar, asgari ücret derken, enflasyon farkı derken hem asgari ücret açıklandı, oradan bize uygulanacak gelir vergisi istisnası belli oldu. Hem de 3 Ocak'ta Aralık ayı enflasyon farkının açıklanmasıyla da 6 aylık enflasyon farkı belli olmuş oldu. Gelir vergisi istisnası asgari ücretin düşük tutulduğundan dolayı bize bir etki sağlamadı. Enflasyon farkı da Aralık ayını düşük göstererek 5.75 olarak bir enflasyon farkı oluştu. Sadece o maaşlara eklenecek. Böylelikle de 2025 yılına girmiş olduk. Şimdi arkadaşlar öncelikle 14 Ocak'ta normal eski yevmiye ile beraber %15 vergi dilimine göre maaşlar ödenecek. Önce normal maaşlar 14 Ocak'ta 31 gün yevmiye ile beraber ödenecek. Daha sonra 1 Ocak 14 Ocak enflasyon farkı işte 5.75'lik bir fark ödenecek. Bu da yaklaşık 1100 TL ile 1400 TL arasında bir ücrettir. Çok fazla bir şey değildir. 1100 lira ile 1400 TL arası biliyorsunuz küçük şehir, güvenlik, iklimlendirme herkesin kendine göre ayrı bir hakları olduğundan dolayı da farklar 1100 lira ile 1400 arasında değişmiş oluyor. Daha sonra beklediğimiz bir tediye ikramiye var. Henüz resmi olarak açıklanmadı ama geçmiş yıllara ve uzun yıllara baktığımızda her zaman ocağın son haftası, son günlerinde ödendiğini biliyoruz. Bunun için biz de ödeneceğini tahmin ediyoruz ama henüz resmi gazetede yayınlanmadı. Bildiğiniz gibi tediye ikramiyeler resmi gazetede yayınlanarak tarihleri belli olup ödeniyor. Yılda 4 eşit taksitte ödeniyor. 52 gün olarak 13, 13, 13, 13, 4 tane eşit taksitte 13 günlük olarak ödeniyor. Ve önce ilk iki taksit tarihleri açıklanıyor. Daha sonra da ikinci taksit tarihleri resmi gazetede açıklanıyor. 13 günlük tediye ikramiyeyi de yeni yevmiye ile beraber 13.550 TL'dir. Fakat 13 günlük tediye ikramiyeye gelir vergisi istisnası uygulanırsa o zaman da 16.109 TL olarak ödenecektir. Gelir vergisi istisnasız 13.549 TL, gelir vergisi istisnası uygulanırsa 16.109 TL olarak ödenecektir. Arkadaşlar bunu defalarca söyledim. Yani bu gelir vergisi uygulanırsa bu kez 14 Şubat'ta alacağınız maaştan kesilecek. Yani TDY ile maaşın toplamı Her halükarda ister uygulansın ister uygulansın toplam totalde alacağın para aynıdır. Burada bir kar zarar söz konusu değildir. Tediye ile uygulanırsa tediyeye uygulanan tutar kadar bu sefer maaştan kesilecek. Onun için bunu bir kar zarar olarak düşünmeyin, hesaplamayın. Sizin burada alacağın para 13.549 TL'dir. Bunu bilmen lazım. Diğeri fazladan ödenirse bu sefer maaştan düşecektir. Bu tediye de ödendikten sonra işte 14 Şubat maaşları da tam zamlı olarak yatacaktır. Bunları zaten hesapladım. Zaman zaman da gruplarda yeni zamlı maaşları paylaşacağım. Herkes 3 aşağı 5 yukarı ne maaş alacağını görecektir. Arkadaşlar burada vergiye girdiğimizden dolayı asıl büyük sorun işçinin budur. Bu yılda Şubat'tan sonra Mart'ta bir kısım olmak üzere Mart, Nisan gibi yine vergiye girilecektir. Bundan dolayı maaşlarda düşüş yaşanmaya başlayacaktır. Yeni bir toplu iş sözleşmesi imzalanacak. Çerçeve sözleşmesi görüşmeleri bir iki hafta içerisinde de başlayacaktır. Fakat kamu çerçeve sözleşmelerinin bağlayıcı olmadığını Anayasa Mahkeme'nin kararını da sizlere açıkladım. Bunun için yetkili sendikalar kamu çerçeve sözleşmesini beklemelerine gerek yoktur. Kendileri de sözleşmelerini imzalayabilir. Herkes bakanlığındaki sorunlara göre, istek ve taleplere göre de haklar alabilir, isteyebilir, imzalayabilir. Burada bir sıkıntı söz konusu değildir. Sözleşme imzalandıktan sonra da herkes geriye doğru haklarını ne çıktıysa yüzde kat zam oranlarına göre alacaktır. Ve bu şekilde de 2025 yılına doğru çalışmaya devam edeceğiz. Herkese Allah sağlık, sıhhat versin. Aldığı ücretlere bereket versin. İkramiyenin ilk taksidini de çok merak edenler var. İkramiyenin ilk taksidi de 14 Mayıs'ta ek ödemeyle beraber 14 Mayıs'ta ödenecektir. Bunların tarihleri bellidir. Bunlar sözleşmeyle belli olduğu için ikramiyenin tarihleri 14 Mayıs ile 14 Eylül'dür. Her yıl bunlar bu tarihlerde ödenir. Benim şu anda aklıma gelip sizleri bilgilendirme gereği duyduğum konular bunlardır. Eğer başka sorularınız varsa bunları da tabii ki sorabilirsiniz. Gruplarda sadece soru sormak ve özellikle bir soruyu bir kere sormak. Yani iyi takip edip aynı soruyu defalarca sorup cevap verme gereği duydurmamanızı rica ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.